Tanımayanlarınız için ben Sopranos ekibinden Pınar, Software Engineer olarak çalışıyorum. Ee, Bugün sizlere Clean Code Sessions kitabının Boundaries chapter'ını anlatıyor olacağım. Öncelikle Öncelikle bu chapter'da third party kodları kendi kodumuza nasıl clean bir şekilde entegre etmeliyiz ve entegre ederken de hangi teknikleri uygulayacağımızı inceleyeceğiz birlikte. Ee, akış olarak da öncelikle third party kodun kullanımından bahsedeceğim ve daha sonra boundaries'lerin nasıl öğrenileceğini e, bahsederek Log four j özelinde bir örnekle açıklamaya çalışacağım kitapta olduğu gibi. Ee, öncelikle kitapta arayüzü sunan kişi ve kullanan kişi arasında bir gerilim olduğundan bahsediyor. Ee, bu gerilimin sebebini de kitap şu şekilde açıklıyor. Ee, third party paket sağlayıcılarının aslında geniş bir kullanıma hizmet etmek için çaba gösterdiklerini, fakat bunu kullanan kullanıcıların ise kendi özel ihtiyaçlarına odaklanan bir interface istediklerini söylüyor. Bu da sistemde gerilime sebep olan bir problem. Ee, burada örnek olarak şöyle bir e, açıklama yapmış kitapta. E, Java Util Map interface'i üzerinden burada görüyorsunuz. Birçok metodu biz de kullanıyoruz zaten. E, Map'in sağladığı metotlar verilmiş ve bu yetenekleri de şu şekilde açıklıyor kitap. Örneğin biz e, programımız içerisinde e, map içerisindeki herhangi bir item'ı e, silmek istemeyebiliriz. Fakat e, clear metodunu kullanan herhangi bir kullanıcı bu item'ı silebilir, yani her şeyi silebilir. O yüzden e, burada kontrol, ya map içerisinde bir kontrol ve bir kısıtlama bulunmuyor. Ya da biz map içerisine herhangi bir type'ta bir şey store etmek isteyebiliriz. E, bu durumda da eklenecek obje tiplerini kısıtlayan bir e, özel bir kısıtlama yok, yok map içerisinde. E, kitap bundan bahsediyor. Ve şöyle bir örnekle açıklamış. Burada gördüğünüz gibi yeni bir hashmap tanımlanmış. Burada tanımlanan hashmap'e bir type verilmemiş value'su için. Biz burada sensör objesine her erişmek istediğimizde e, burada bir sensöre cast işlemi yapmamız gerekiyor ve bunu programın her yerinde yapmamız gerekecek. Bu nedenle kitap buradaki yazılan kodun clean bir kod olmadığını söylüyor. E, bu kodu daha okunabilir bir hale getirmek için ise e, aşağıdaki gibi, bu gö- görülen koddaki gibi bir generic type eklenmiş sensör olarak. E, fakat bu eklenen type'ın da aslında bizim işimizi görmeyeceğini söylüyor. Çünkü e, burada yine map ile ilgili herhangi bir interface'te bir şey değiştiğinde yine bizim kodumuzun farklı yerlerinde etkilenen alanlar olacak ve refactor'ümüz zorlaşacak. E, bunun yerine daha clean bir kod yazmak için Böyle e, map'i sensör içerisinde wrapleyebileceğimiz bir yapı öneriyor kitapta. Ve aynı zamanda bu bize neyi de sağlıyor? Eee, burada gördüğünüz gibi biz sadece eee, get metodunu, metodunu kullanmak istiyoruz map için. Burada get by I D ile sadece get metodunu aslında kullanacağımız interface'ini veriyor oluyoruz kullanıcılara. Eee, ve daha sonrasında kitapta aynı zamanda her zaman böyle bir encapsulate'e ihtiyaç olmadığından bahsediyor. Biz kullanacağımız e, map sistem genelinde kullanılmayabilir, class'a özel spesifik de olabilir. Bu durumlarda encapsulate'e ihtiyaç olmadığını söylüyor. Eee, eğer map gibi bir interface'te kullanıyorsak o zaman e, public A P I'larda bu map class içinde kalmalı ve hiçbir şekilde return edilmemeli ya da constructor'dan argüman olarak kabul edilmemelidir diyor. Ve e, third party kodun e, bize kısa zamanda e, functionality sağlamasına yardımcı olduğunu söylüyor. Biz map'in e, metotlarını kullanarak aslında bunun fonksiyonlarını e, kullanarak kendi kodumuzun fonksiyonalitesini arttırabiliriz. E, peki biz bu third party paketleri kullanmak istersek nereden başlamalıyız? E, third party kodun tamamını test etmemiz mümkün değil. Zaten biz third party kodu kullanırken test edilmiş olmasını bekliyoruz. Fakat bazı kullanacağımız spesifik yerleri e, test edebiliriz. Kitapta bundan bahsediyor. Ya da e, farklı bir yöntem olarak işte biz dokümantasyonu inceleyip bir iki gün daha sonrasında e, third party kodu yazabiliriz. Fakat böyle bir durumda e, herhangi bir hatayla karşılaştığımızda bu third party koddan mı kaynaklanıyor yoksa bizim kodumuzdan mı kaynaklanıyor? Bunun debug edilmesinin zor olduğundan bahsediyor kitapta. Eee, ve third party kodu anlamanın zor olduğunu, entegre etmenin daha zor olduğunu ve her ikisini kullanmanın çok daha zor olduğundan bahsediyor. Peki burada bize önerilen yaklaşım ne? Eee, Jim Newkirk'ün eee, Learning Test adını verdiği bir yaklaşımı öneriyor kitap burada bize. Eee, bu yaklaşım ile A P I'yi kontrol eden eee, kontrollü testler yazabiliyoruz ve eee, testler bizim aslında A P I'den ne istediğimize odaklanıyor. Bunu da şöyle bir örnekle açıklamış kitapta. Örneğin log four j kütüphanesini kullanıyoruz paket olarak ve burada e, basit bir test yazmak istiyoruz. Konsola hello yazmasını beklediğimiz bir test case yazacağız. Öncelikle burada bir e, logger tanımlanmış ve içerisine hello eklenmiş. Daha sonrasında bu e, testi run ettikten sonra bir hatayla karşılaştığımızı söylüyor kitapta. Bu da appender'ı bulamadığını söylüyor ve bir appender'a ihtiyacı var. Daha sonra testte biz burada yeni bir appender oluşturup aslında logger'a, logger'a bir appender ekliyoruz. Ve bu şekilde testi devam ettiriyoruz. Bu testi run ettiğimizde Yine bir hatayla karşılaşıyoruz ve bu sefer de bir output stream'in olmadığını söylüyor bu appender'da. Ee, burada kitapta şundan bahsetmiş. Biraz Google'ladıktan sonra işte aslında console appender'ın e, pattern layout'a ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Ve burada en sonunda testin son halinde bir pattern layout e, da ekleyerek e, testi çalıştırıyor ve e, bingo, artık hello konsolda yazıyor. E, fakat şöyle bir şey denemiş ve ilginç olduğunu düşünüyor. Console appender system out argümanını buradan kaldırdığında konsola hala aslında hello yazdığını görüyor. Ve aynı şekilde az önce yaptığı gibi buradaki pattern layout kaldırdığında yine output stream ile ilgili bir hata alıyor. Burada e, gerçekten hani bu davranışın garip olduğunu söylüyor. Daha sonrasında gidip burada console appender ile ilgili e, dokümanı incelediğinde aslında buradaki console appender'ın constructor'ın unconfigured olduğunu ve aslında hataya açık bir şekilde yazıldığını fark ediyor. Bu şekilde test yazarak aslında bunu doğrulamış olduk. Ee, en sonunda da işte biraz Google'lama, araştırma ve test sonrasında artık Log four j hakkında bilgi e, edinip nasıl bir unit test ya- yazacağımızı bu şekilde anlamış olduk. E, ve daha sonrasında da artık e, console logger'ın nasıl initialize edildiğini, edildiğini öğrenmiş olduk. Bu şekilde artık bu e, logger'ı kendi class'ımızda encapsulate edip uygulamamızın geri kalanını da Log four j boundary interface'inden izole edilmiş bir şekilde kullanabiliriz. Eee, daha sonrasında e, learning tests are better than free demiş. Yani learning testlerin bir cost'u olmadığını söylüyor. Yani bu testleri yazmak A P I öğrenmenin e, kolay ve izole edilmiş bir yolu olduğunu söylüyor kitapta. E, aslında learning testler sayesinde e, anlamamıza yardımcı kesin deneyler yapmış oluyoruz. Ve bu davranışlar hem free olmakla kalmayıp yeni bir release yayınlandığında, örneğin Log four J'de elimizde testlerimiz olduğu için yeni release'e karşı davranışın değişip değişmediğini de kolay bir şekilde görmemizi sağlıyor aslında. Ee, yine aynı özellikten bahsediyor diyebilirim kitapta. Third party kodlar da devamlı değişebilir ve zaten değişime açık. Her sürümde yeni bir risk de doğabilir. Eğer third party paketlerde bizim testlerimize uyumsuz bir davranış olursa, e, testlerimiz sayesinde, elimizde testlerimiz olduğu için hemen bu davranışı e, görüp öğrenebiliyoruz. Eğer testlerimiz olmasaydı biz eski sürümlerde daha uzun süre bekleyebilirdik. E, son olarak da farklı bir boundary tipinden bahsetmiş kitapta.
Eee, o da bazen boundary'lerin eee, ne olduğunu bilmediğimiz durumlar. Bunu da şu şekilde örnekliyor. Yazar daha önce eee, radyo communication sisteminde çalışan bir yazılım geliştiriciymiş ve transmitter adında bir sub sistemleri varmış. Eee, bu transmitter hakkında çok fazla bilgileri yokmuş ve henüz bu transmitter interface'i eee, publish edilmemiş, yani hazır değilmiş ve kendi kısımlarının da bloklanmasını istemiyorlarmış ve bu yüzden çalışmalara başlamışlar. Eee, A P I henüz tasarlanmadığı için eee, transmitter detayları hakkında bir eee, fikirleri olmadığını söylemiştim. Transmitter görevini yapacak kendi interface'lerini tanımlıyorlar eee, bu durumda ve istenilen, kendi bekledikleri neyse transmitter içerisine eee, asıl yapılmak istenen işe odaklanmayı sağlayacakları fake bir transmitter oluşturuyorlar. Eee, burada da zaten görülüyor. Bir communication controller oluşturmuşlar. Transmitter interface'i var. Kendi yazdıkları bir fake transmitter var. Aynı zamanda bu transmitter A P I ile etkileşimi sağlayacak bir transmitter adaptör tanımlamışlar. Eee, bu adaptör aslında buradaki A P I'deki değişiklikleri encapsulate etmeyi sağlayan bir yapı. Bu sayede neyi sağlıyor bu transmitter adaptörü yazmak? Bizim e, transmitter A P I ile ilgili herhangi bir değişiklik olduğunda tek bir noktadan aslında değiştirilmeyi sağlayacak. Aynı zamanda fake transmitter yazmaları communication controller'ın da e, test edilmesine olanak sağlayacak. Biz de aslında aynı şekilde yapıyoruz. Mock implementasyonlar yaparak kendi e, testlerimizde e, bu mock implementasyonlarla e, kendi controller'larımızı test edebiliyoruz. Ve en son olarak da kitapta e, boundaries'lerin değişebileceğini ve iyi bir software design'ın e, büyük maliyetler ve rework olmadan değişime uyum sağlaması gerektiğini söylüyor. E, bizim kontrolümüz dışında olmayan bir kodu kullandığımızda e, kendi yatırımımızı korumak adına çok dikkatli olmamız gerektiğini söylüyor bu boundaries'leri kullanırken. E, ve boundaries'lerdeki e, kodun net bir ayrımı ve beklentileri karşılayabilecek testleri olması gerektiğini söylüyor. Eee, eğer kontrol etmediğimiz bir şey kullanırsak eee, bu ileriki zamanlarda bizi kontrol etmeye başlayacağından bahsediyor. Ve son olarak da map'te olduğu gibi aslında eee, third party kullandığımız boundary'leri wrap'leyebiliriz ya da adaptör kullanarak bizim eee, değişimlere daha hızlı adapte olmamızı, maintenance'ı kolaylaştırabileceğini söylüyor bu third party kodlara değişiklikler olduğunda. Eee, benim anlatacaklarım bu kadar. Sizin sorularınız varsa alabilirim.
Şimdi kolay, iyzico.